Oğlum da bozulmuş yani.
Oo, şuradaki ev aktif olmuş. Bir busla bunun fırınlarını çalarız biliyor musun?
Hangi ya?
Hiç ses yok. Gel busla hemen. Şuradan busla. Ayağa kalk. Aynen. Selamünaleyküm abi. Küçük fırınlar yanıyor adam içeride. Fırınlar dolu.
Geldim abi sorun oraya.
Toplayıp geliyorum, bekle.
Tamam.
Bir envanter metal.
Uf, çok iyi.
Atacağım sana. Topla hemen eve git.
Tamam.
Adam aktif olmasa bari. Al. Alabiliyor musun?
Alıyorum alıyorum at abi.
Ben gidip kill çekeyim kenarda bir yerde de beni görmesin.
Ben gidiyorum.
Sen git hemen. Seni karşılayacağım ben de evden doğup. Bayağı yeter o bize. Seni karşılayayım. Sen direkt eve koş. Ne olur ne olmaz. Tereyağından kıl çeker gibi. Nereye gidiyorsun oğlum? Kapı burada. Atla içeri, atla atla. Geriye sadece scrap kaldı. Küreye biraz daha yenilik yapmalar lazım.
Adam kapıya pusmuş. Şeyle. Baltayla.
Adam var bu arada kürede. Nereye gitti la bu adam?
İbneye bak lan. Nasıl kaçıyor? Öldürdüm adamı. Güzel loot. Vallahi güzel loot. 210 scrap. Nice. 200 scrap güzel oldu. Siz nereyle çatışıyorsunuz ya? Ha, o evin tepesi mi?
Burada yanında bir tane arbaletli var da benim.
Evet.
Nereden attı oku?
Az siktir, ES yedim amına koyayım. O mu yemiş?
Nereden atıyor?
O yemiş amına koyayım.
Sen body yedin ya.
ES o yemiş.
Şu karşıdaki evin sahibi mi bu?
Enayi. Bilmiyorum ki, karşımdan koşuyordu.
Üstümüz yok mu abi?
Odun modun kapı mapı basmış. Şırınga var, güzel. Buz kazması getirmiş. Bebeğim.
İyi.
Adam base'in tepesinde.
Silah var.
Düştüm amına koyayım, susturucu.
Silah var.
Şırınga var üzerinde iki tane, alabiliyorsan.
Ben de düştüm. Neyle sıkıyor oğlum bu? Mermisi bitmiyor adamın.
Anlamadım ki amına koyayım ben de. Geliyor aşağıya, rushlıyor şu an yalnız silahla.
M2.
M2 mi?
He. Lan ben de diyorum adamın mermi bitmiyor.
Amına koyayım ya.
M2'sine sokayım. <laughs> Nereden dızladıysa artık piç.
Yavşak ya. Açtı kapıyı. Ağaç kırmaya devam gençler.
Ağaç arıyorum.
Adam kompan bovla çıktı amına önümde. Gerdirdi, öndeki base'e bakıyor. Kapısı açık galiba lan. Nereden zıpladı o?
Kompant atıyor.
Işık yok, göremiyorum.
Arada bir yerde bir üçgen gibi bir yer var. Oradan girip çıkıyor da. Bekle. Hiç ses etme.
Ha düştü biri aşağı sanki.
Aynen, ben içeri düştüm. Beni görmedi, hala size bakıyor.
Ben vurursam silahla çıkabilir.
Işık açayım, beni görecek ama kesecek.
Ben içeri girdim la bunun.
Komple main'e mi?
Yok, bir tane kapısı kapalı. Bir kapısı açık, bir kapısı kapalı.
Tamam, ben vurayım bunu.
Bir kapı daha açarsa aşağı inip
Öldürdüm ben bunu. Doğacaktır şimdi.
tek kapıya içerideyim büyük ihtimal. Armor door'la içerisi de.
Normaldir. Bekle.
Aç, kaçma sesi ver, kaçma sesi ver.
Geri gitsene sen. Var ki roof'takiler buraya bakıyor.
Kapının önünde lavuk.
Vallahi ben de senin olduğun yere geleceğim. Drop'a gelenler burada beni vurur.
Ha siktir. O kapıda mı açıkmış?
Onu bekliyor büyük ihtimalle.
Ben şu drop'u alayım da.
Burada çatışma.
Şu drop inme. Bak şu drop insin. O çatışma çıkacak zaten.
Aynen onun için zaten bekliyorum ya.
Açtı kapıyı.
Açık shotgun var. M2 ile çıkıyordu galiba.
Blokladım shotgun'ı.
Geliyorum ben dikkat.
Full deep. Full deep. <laughs> TC'deyim.
Geliyorum hemen. TC kilitli mi?
Evet gitti. Patlayıcı mermi var 20 tane kırarız.
Yapma be. Geliyorum hemen.
Dur M2'yi alıyorum.
Muammer.
Aldım M2'yi.
Sağındaki trafoda adam. Bak gidiyor daha da.
Gördüm.
Dur ben ona headshot yapayım bir. Kapak girdi bir.
Yaklaşıyorlar. Yaklaşıyorlar.
Ben halledeceğim onu dur.
Yaklaştı. Daha çıkıyor geri.
Gördüm.
TC'yi kırabilirim abi. Gelmeniz lazım sadece. Tutun burayı.
Geliyorum ben, geliyorum.
Yatakları falan kırmamız lazım. Gelenler kim?
Ben geldim.
Biziz.
Bekleyin yukarıda. İkiniz inin.
Aşağı indim.
Yatakları kırın. Ben TC'yi kıracağım birazdan.
Shotgun.
Bloklayacağım girişi.
Shotgun var.
Shotgun boş. Ben boşalttım shotgun'ı. Al şu DB'yi al.
DB nerede benim?
Al DB'yi atıyorum. Siz yatakları kırın. Ben TC'yi kıracağım.
Kıracak ne var yatak?
Al atıyorum. Atıyorum atıyorum. Mızrak falan var burada attım. Şeyler var sandıklarda. Balta kazmalar vardı.
Gördüm gördüm.
Ben dışarı bakıyorum abi.
Ben de hızlı yatağı kıracağım. Aynen biriniz dışarı bakın.
TC'yi kırıp hemen şu üst tarafa bir kapı.
Dışarıdan gelen var ha.
Benim abi.
Geri zekalı. Ha, şimdi dolsun bakayım.
Şimdi hacı. Odun yok. Kapı kodlak bastım ben de.
Şeyde TC'de vardır ha.
TC'de vardır. Kırıyorum ben TC'yi.
Kır kır direkt. Susturucum var zaten.
Kaç oradan bir.
Metal yok. Odun bastım. Odun kapı basacağım.
Kapı var bende. Sen inşaat planı hammer bas.
Ha, var mı? Tamam.
Odunu at bana.
Basıyorum. Basıyorum. Odunu da attım. Hammer'la basılıyor.
İnşaat planı bastın mı?
Bastım al. Hammer'ı da basılıyor. Bastım. Adam dışarıda dolu galiba.
Adam doğdu. Yok. Şey yaptı. Öldü ya.
Allah.
Kill çek.
Önemli değil, önemli değil, önemli değil, önemli değil.
Yeniden doğuya bastı.
Seviyorum böyle enayileri ya. Belli çünkü o silah sesine çıkacağı M2 ile.
Tamamdır. Ev bizde.
Hemen mermi basmış dışarı çıkıyor deyip ne.
Başka da hiçbir şey yok ha. Bir TC getir abi evden.
He.
Evden gelirken. TC atarsa yaptığımız yapıyı kırabilir yani.
Ve üzerimi boşaltmış. Hızlı roket de almış ha. İbine seni.
Almış bu ya.
Şuna bir mermi basalım. M2'ye. Merdiveni diğer tarafa atacağım zaten.
Kapının kenarında bak orada solda yerde mermi.
Sol altta.
Gördüm gördüm abi.
Tamam.
Atla gidelim hadi.
DB yatsın. Ben şeydeyim, base'in oradayım. DB nerede?
Ben getirmedim.
Geliyor.
Hadi at yukarıda. Hadi busla.
Heh, busayım abi seni.
Şakir.
Öteki kapının oradan kanki. Tek merdiven.
Nereden?
Öteki kapının oradan. Ön kapı.
Burası değil, diğer taraf mı?
Aynen diğer taraf.
Ama tepeden geldiklerinde merdiveni görürler ya.
Ha keskiyor.
Buradan da tek merdiven. Çıktım.
Amına koyayım çıkamadım.
O siktir, adamların pick down'una bak.
Oğlum nasıl zıpladın lan?
Biz zıplarız da hacı. Şş, pick down'a nasıl gireceğim ben?
Ben zıpladım.
Aşağı kayarsam sıkıntı. İnşa planı var mı?
Yok.
Penceresi açık bak. Şuradan pick down'a girebilirim.
Aa buradan ben cama giriyorum o zaman.
İşte ben de onu deneyeceğim de. Aşağı düşerim diye korkuyorum.
Girdim ben camdayım. Garaj kapalı. Aa kanki bunlar. Aa aşağıda da sandık var lan. En aşağı düşeyim mi?
İşte ona bakacaktım ben de. Düş düş, sen aşağıda pusarsın, ben yukarıda düş.
Bu üst tarafı şey kanki bunun. Vitalci tarzı yapmışlar galiba. TC'leri en üst katta bunların. Üst tarafı çünkü yarım duvar, çeyrek duvar atmışlar en üstte.
Yok, biliyorum ben bu dizaynı da.
En aşağı düştüm ben. Düşemedim daha.
Gel ben bastırayım seni buradan, gel.
Kim bu üstümdeki?
Ben.
Bastırsam oradan.
Şurada sandıklar var ya. Geç o köşeye, inersin oradan, bastırmaya gerek yok. İnmen lazım oğlum.
İnmiyor. Bastır. Odun dolu amına koyayım bir kasa. <laughs>
Aa, burada merdiven var ama buraya senin gelişin yok.
Bir kasa odun dolu.
Topla bakalım bir.
Burada ladder var da ladder'dan nereye çıkılıyor? Bir yere çıkılmıyor.
Adamın hızlı yatağı var burada.
Şu bir gelsin de dışarı. Geliyor.
İki mi oldu bunlar?
Aşağıdan çıkıyorlar.
Aynen. Öldürdüm ben burada.
Öldürdüm lavuğu. Ben de bunu öldürdüm.
Ben de buradakini öldürdüm.
İçeride kaldım ama.
Ben iyiyim şu an.
Öteki kapıyı kapattı, ben burada kaldım.
Rıdvan abi.
Mızraklayıp çıkma şansım var sadece. Kaç mızrak gibi duvar?
Git abi ileri. Git, burada yere düşer.
Dersiniz de ben burada kaldım. Bu adam kapıyı açıp tekrar oynayacak bana biraz.
Hazmatı da al. Metleri de al. Git yukarıdan. Heh, çık git sen. Muammer atarsın üzerine. Silah silahtır.
Naked'dı lavuk.
He.
Pompalı.
Düşürdüm, iki düşürdüm.
Atsana ben de yukarıya.
Yarotoğlu'yla şeyi düşürdüm.
Ben de içeride düşürdüm bir tane daha.
Çok iyi abi.
Çıkamadım bir türlü. Allah Allah. Hah.
Geldim.
Deri setli de vardı, haberiniz olsun bir tane de.
Onu düşürdüm, onu düşürdüm. Pump'tı o. Düştü.
Pamplı nerede? Lütfu bu mu?
Abi al. Al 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 abi. Mister bilmem ne bir şey adamın adı.
Şu an vurduğum
Gel
Diğerinin adı.
farklıydı.
kanki bu tarafa, buradan alabiliyor musun? Gel be.
Ama ben dışarıda iki kişi düşürdüm. Birisi Pump, birisi Yellow.
Beni attığın yere gel. Buradan alırsın.
Birisinin adı Mr. Bomb. Birisi de senin Tolga abinin öldürdüğü. Yaratıl düşürdü çocuk.
Nice. Nice. Artık odun kasmamıza gerek yok.
Şu yakıtı da al. 35 tane de metal, tamam. Ben burada iyiyim babacım. Şuradan çıkarlar şimdi, bir iki silah daha vururum. Gene atarım onları yukarıya. Bakarsın roket atar çıkar bu sefer lavuk. Ha, bu kapıdan geldi. Bu hazmat zıplıyor içeride gene.
Dışarıdan Naked geliyor. Dışarıdan Naked evin tam tersi yönünde.
Çatıya çıktım. Neredesin?
Merdiven öyle bir çok güzel atmışsınız ki. Heh.
Al abim al. Aşağıya atıyorum ben al.
Salla abi salla. Allah'ım yağmur gibi. Bıktım ya.
Topla. At hemen Muammer'e. Muammer cam basacak bir şey getir oğlum.
Kapı açıyor. Buradan dışarı geliyor adam.
Hı, gördüm. At bakalım. Tamam.
Bir kumaş atayım mı?
At at. Lazım oluyor.
Üste geliyor herif.
Tamam.
Tamam artık canımı da bastım. Geliyorum bir daha. Evet orada.
Öldü gene.
Güzel. Kapıyı kapattı diğeri.
İyi kapattı ama. Hazmatlı da bekliyor arkasında ipnenin ya.
Dışarıda abi.
Güzel. Üstüme gelir.
Bir tane daha öldürdüm.
Güzel, geliyorum ben de dışarıdan.
Kastım aldım. Artı bir DB daha. Adamım benim.
Ama benim şimdi birisinin beni buslaması lazım orada. Bitirdi mi sizi?
Bitirdi abi.
Geliyorum ben şimdi, çıkacağım.
Şu kapıyı da açarsa ikinci kata giriyor. Öldüm. Headshot attım da adam ölmedi.
Yapma be.
Oha arkadaşını öldürdü.
Hemen busla. Ben oraya çıkayım vurayım. Geri zekalı.
<laughs> Arkadaşı beni öldürdü. Tek de kapıyı aç. DB sıktı, o da arkadaşını öldürdü. <laughs> Ev yapacak başka yer bulamamış mı sığırlar? Adam çatıda seni mi gördü beni mi gördü?
Hı hı. Beni göremez. Ben tam dipteyim.
Aşağı baktı.
Olmamış ya.
Ya seni gördü ya beni gördü. Aşağı baktı bir geri çekildi sonra.
Beni göremez. Ben tam dipteyim.
İşte aşağı baktı zaten. Senin olduğun yere baktı. Silah var mı bunların?
Abi halat yok. Komponent da yok. Basamıyorum.
Adam bu tarafı kırmış lan, buradan zıplayabilir miyiz yukarıya?
Hacı ben tek merdivenle yukarı çıkabileceğimizi düşünüyorum. Adam aşağıda.
Atlı geldi. Oğlum. Tepeme zıpladı.
Dedim ya seni gördü diye.
Lemon boy mi? Şaka yapıyorsun.
Adam merdiven var.
Düşürdüm.
Düştü.
Yukarı çıkacağım hemen.
Ne?
Atla bu sancası.
Geliyorum ben. Boostlayabildim.
DB'yi almaya geliyorum hemen.
İkinizi çektim ben gidiyorum.
Çatılarındayım da canım yok.
Ya sikeyim ya. Kapıyı kapattı adam vanditken. Senin de gider oğlum. Benim zaten can 30.
Adam dışarıdan mızraklı gelmiş
15 var ben.
Sen al bunları.
abi.
Sen bunları al. Ben eve gider doldurur gelirim şimdi canım konforla.
Abi önümde şey var. Sağında mızraklı adam var, haberin olsun. Tam sağında. Kayanın altında muhtemelen oradaydı.
Gidiyor.
Evin sahibi. Sahibinin arkadaşı.
Öldü. Aynen. 8 momten.
Hı. O dedim ya. Şey donundan anladım ya. Donu mavi donu.
Donundan anladım diye.
The shit.
Adam yılanlıyor. Muammer şurada bak.
I saw you.
Benim sol altım.
You saw.
Hello,
You with blue shirt.
Hey, what's up?
hello, hello. It's M.A. Thompson, M.A. Thompson.
Sokayım mı içeri?
Hey,
Keseyim.
Vur onu vur. Vur onu vur.
I'm good. Oh my god.
Kaç.
<laughs>
Amına koydum çocukları ya.
Muammer'in vurmacı dalga geçiyorlar. <laughs>
Black.
No no no.
One is named Black. One spams gay.
Öldürdüm birini daha, sandıklardayım.
Can you tell your friend to put down?
Mükemmel. Your friend is dead bro. Your friend is dead. Your friend is fucking dead.
Uf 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 uf.
Derken.
Acayip dolu.
Mükemmel. Nasıl atarsın sen bize oradan malzemeyi?
Silahları milahları da aldım. Öldü biri daha. Kapı açık gene.
Devam ki. Hey. Where are you? Hey.
Eritilmiş. Of, kompanıtlara falan var.
Sen nasıl atacaksın biz o itemleri?
Tamam kanki, drilleyebilirsen burayı anca öyle.
Dışarıdan geliyor.
Ben silahla aldım buraya, bütün silahları yukarıda bunların.
Hey, what's up? Hey. Kasaplık yaptık.
Eritilmiş metal HQ'lar. Uf.
Mükemmel.
Acayip dolu. Da canım yok. İtem yok.
Drilling var mı drilling?
Drill var da kompanıt dolu bir kasa.
Ölecek misin sen?
50 canım var kanki.
Tamam iyi. Drill var.
Şurasına inmiş olabilir şimdi.
Peki workbench var mı? Hani kırabiliyor musun yukarıya?
Aa var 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 var. Var.
Kır yukarıya hemen. Şurası mı tam? Mızrak attım yer.
Karaya vuruyorum.
Mızrak attım yer.
Muammer sen sola bak, ben sağa bakayım.
Mızrağın gözükmüyor.
Evet evet orası. Sen drille drilleyebildiğin kadar en kötü seçil basar gelir oradan yine gireriz.
Başa gideceğim ama açtım.
Şuraya bir kır da 10 can hadi. Sonrası önemli değil. <clears throat>
Ya buranın da dönüşü yok.
Ben sana getiriyorum yemek.
3, 2, 1. Hadi geçmiş olsun. Çık hadi. Üzerinde oluysa.
Şu solu çek kanki sen direkt beni busla.
Sen üzerinde olursa çık.
Hemen gidiyorum eve geliyorum.
Komponent mükemmel.
At var burada. İstersen kill çek gel ya da atmayın.
Hatta al sen direkt.
Taş da var. O metal de var. HQ falan mükemmel.
Aynen aynen. HQ benim üzerimde 200 tane var kanki.
Arda sen git Rıdvan abi busla.
Da evde yer var mı ama?
Var var, sandık attım ben.
Var. İki sandık vardı yine.
Oha.
Arda lootlara bakma abi, kapılara bak.
Ha, dokunmuyorum.
Çekme lan.
Tamam tamam, çekmiyorum çekmiyorum.
Ben çekeceğim. Kapak. <laughs> Beni boostlayacaksın ya.
Benim üzerimdekilerin resmini de atacağım ben şimdi.
Ha abi tamam, ben yanlış anladım.
Halat var bu arada. Halat var bu arada.
Abi sen çek.
Arda'ya diyorum düştü mü diye. Ha. AFK duruyor orada. Buraya da 3x3 atmazsın ya.
Bak yan tarafına, yan tarafa, yan tarafı üçlü metal.
İnşa planı olan var mı?
Çekiç var.
İnşa planı lazım.
Ne oldu?
TC'nin yerini bulacaktım.
Tepeye mi?
Atı bırak orada.
Burada bak. Ben söyleyeyim sana.
Tamam gel abi.
Tepeden mi giriyorsunuz?
Evet. Aşağıdan mı girelim?
Tepeden mi?
Yo, aşağı tepeden.
Bence tepe daha iyi.
Arkaya markaya bir yerlere. Ben de bu yanındaki kayaya çıkar.
Gel abi. Gel abi. Köşeye doğru. Yapıştır abi.
Bakıcıyız.
Work 1 falan var oğlum. Devam abi.
İyi, güzel güzel.
Kapatın orayı da kullanırız olmadı.
Oo.
Güzel.
Sen kapı at abi hemen. Bas kapıyı, yat yukarıya, çiftli kapı. İyi güzel güzel de değil o da bak.
Ne çıktı?
Ne çıktı?
Fena değil.
Birazdan girdiğinizde görürsünüz.
Kesin boş amına.
Ne boş oğlum.
Yo, iyi. İyi.
Attığınız
Deri set
Bayağı iyi.
kadarını.
okey mi var?
Attım.
Üf, üf
5-0 bitti değil mi?
Benim kaya
bebeğim benim. Hayatım.
Dayı ben yatakları.
Eriyen sülfürlere board basalım da öyle gidelim ya.
Rıza falan herhalde baktı da onlar hiç çıkmadı ya. Hoş ses var.
Haydi gidelim.
Hiç çıkmadılar hiç.
İyi güzel raid.
Neler kaldı ben de alayım.
Aktif misin lan Keko?
Lan bir AK bende mi var?
Olsun.
Aynen.
Evet sende var abi, ben bıraktım artık.
Aman ben de mal mal gibi takılıyorum.
Yani Rıdvan abi deyince bıraktım çok.
Doğru, atma merdiven. Merdiven atma.
Çok hevesim içimde kaldı biliyor musun?
Merdiven atma.
Mermi şırınga kim atıyordu?
Al oğlum al, vereyim AK'yi kullan al gel.
Yok abi yok yok.
Rastin mermi.
Kullanırız AK falan olunca.
Arda şırınga. Neredesin?
Geliyorum abi.
Al, al Arda.
Gör beni abi. Heh.
Aa, kapılar açık.
Neyse İçeride atayım abi.
Boşa mı girdik amına koyayım?
Yok lan. Armor door var, o açık. Lan.
Al.
Tamam bu kapıyı kıralım girelim. Da.
Al Yaroto.
Atlamıyorum ben.
Garajların hepsi açık.
Ben
Al Yaroto.
Atlayayım mı abi içeri ben?
Yapıyı kırın. Bizim yaptığımız yapıyı.
Bir kişi dışarıda kalsın abi. Bir kişi kalsın bence.
Aslında bir kişi daha buraya gelse iyi olabilir.
Ben geliyorum abi.
Haydi.
Trap var mı?
Yok. Var.
Ya.
Abi.
Ya.
Solumda. <laughs> Hemen solumda.
Tamam, kırarız onu da. Ha, bugladım gerçi ya.
Amına koyayım tam.
Gerek yok sıkmaya.
Tam.
Atlamamız var ya.
Ugh.
Bitti.
Odun var mı üstünde?
Fırınlar dolu. Sandık roomlar var.
Ben o zaman şeyin üstünü çekeyim Tolga abinin de.
Geliyorum ben, çekme.
İyi o zaman çekmiyorum. Drop istedim yani.
Buradaki sandıklar boş.
Şırınga lazım olacak.
Bir dakika, patlayıcıları şuraya bırakıyorum.
Dışarıda var mı kimse?
Patlayıcıları şuraya bırakacağım. Bakacağım şimdi bir atlayıp.
Ben sana şey veririm ya. Sağlık kiti.
Aa, armordan açık bir tanesi. Biri var sadece kapalı. Onu patlatacağız.
Şey var mı şırınga dışarıda olan bizden?
Koy öyle.
Ben verdim.
Bende var abi. Ha, dışarıda var.
Armordor'un biri daha açık.
İçeride.
Garajlar açık. Shotgun trap var mı?
Ananın.
<laughs> Öyle yapılmaz o.
Abi bu adam raid yemiş galiba.
Amına koyayım. Odun kalmadı ki ama. Ne oldu, boşa mı girdik?
Sandıkların alayı boş.
İyi, gelmiyorum o zaman. Küstüm.
TC'de yine 300-400 EQ var da.
TC'yi niye bıraksınlar?
Kompanıt mompanıt nerede?
Workbench yok.
Üst katta o zaman.
Lan ne üst katı?
Aynen raid yemiş herhalde. Silah bile yok abi.
Yok, raid yese EQ'lar alırlardı. 300-400 EQ var. Bu bir gariplik var şu an burada.
Boş.
Yaparım base'inde ya da üst katta.
Başka bir yere mi taşıdı acaba?
Base'inde metal eriyor. Kapının metal eriyor.
Yatakları kır sen. Sen yatakları kır.
Ben atlı alıp gelebilirim istersen.
Al gel ya.
Kıracak bir şeyler.
Al gel.
Baksana fırının metali falan da eriyor. Despawn etmişler.
Lan sevindiydim lan.
Her şey erimiyor mu?
Hevesim kursağımda kaldı lan. Kapılar açık önce sevindiydim lan.
Bütün garajı marajı niye açık bıraksın zaten?
Getirmeyecek ama.
Belki senin yaşın büyük ya, seni dinlerler.
Abi dönüyoruz. Bitti. Dönüyoruz. Yukarıda 30 roket de varsa dönüyoruz.
Boş yani. Eyvah.
Üzdü ya.